Tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Asya Hun Devleti. Asya Hun Devleti'nin ilk hükümdarı kimdir? Teoman. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdar döneminde yaşamıştır? Metehan. Asya Hunların önünden batıya kaçan kavimlerin oluşturduğu harekete ne ad verilir? Kavimler göçü. Tarihte Türk ismini kullanan ilk Türk devleti Göktürkler veyahut da Köktürkler. Tarihte bilinen ilk Türkçe yazılı belge Orhun Kitabeleri. Orhun abideleri hangi Türk devleti zamanında dikilmiştir? İkinci Göktürk. Türklerin kullandığı ilk alfabe nedir? Göktürk alfabesi. İlk Türk devletinin inandığı din nedir? Gök Tanrı dini. Çin Seddi hangi ülkenin saldırılarını önlemek için yapılmıştı? Asya Hun Devleti. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti hangisidir? Avrupa Hun Devleti. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlar. İlk Türk devletlerinde Türklerin yaşam şekillerine bağlı olarak savaş anında herkesin savaşa gitmesi nedeniyle Türklere verilen ad nedir? Ordu, millet anlayışı. İlk Türkçe sözlüğü nedir? Kim tarafından yazılmıştır? Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmud. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdir? Gazne hükümdarı Sultan Mahmud. İlk Türk devletlerinde ölüler için yapılan törenlere ne ad verilir? Yu törenleri. Dünyada ilk kez orduda onluk sistemini kullanan kimdir? Asya Hun hükümdarı Metehan. Türklerin geleneksel savaş taktiğine ne ad verilir? Hilal, Bozkurt, Turan, Sahte Ricat taktikleri denilir. İlk Türklerde zafer bayramlarda düzenlenen büyük şenliklere ne ad verilir? Toy. Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'ya göçe zorlayan devlet hangisidir? Çin. İlk Türk devletlerinde devlet işlerine yardımcı olarak bulunan meclisin adı nedir? Kurultay. Türkler İslamiyet'i hangi savaş sonunda kabul etmiştir? Talas Savaşı. Anadolu'ya sefer düzenleyen ilk Türk devleti Hunlar. Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine sokan savaş nedir? Katvan Savaşı. İlk Türk denizcinin adı ve kurduğu beyliğin adı nedir? Çaka Beyliği. İlk Türklerde zafer bayramlarda düzenlenen büyük şenliklere ne ad verilir? Toy. Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'ya göçe zorlayan devlet hangisidir? Çin. İlk Türk devletlerinde devlet işlerine yardımcı olarak bulunan meclisin adı nedir? Kurultay. Türkler İslamiyet'i hangi savaş sonunda kabul etmiştir? Talas Savaşı. Anadolu'ya sefer düzenleyen ilk Türk devleti Hunlar. Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine sokan savaş nedir? Katvan Savaşı. İlk Türk denizcinin adı ve kurduğu beyliğin adı nedir? Çaka Beyliği.
Osmanlı Devleti'ne ilk katılan beylik hangisidir? Karasioğulları. Osmanlı Devleti'ne son katılan beylik hangisidir? Dulkadiroğulları. Belirli meslek gruplarında olan esnafların bir araya gelerek oluşturdukları teşkilatın adı nedir? Lonca Teşkilatı. Lonca teşkilatlarının bir çatı altında toplanmasıyla oluşmuş esnaf ve zanaatkar teşkilatına ne ad verilir? Ahilik Teşkilatı. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaş Koyunhisar Savaşı. Osmanlı'nın ilk büyük başkenti Bursa. Osmanlı'da ilk divan teşkilatının kurulması ve vezirlik teşkilatının kurulması hangi hükümdar döneminde yapılmıştır? Orhan Bey döneminde. İlk vezir Alaaddin Paşa. İlk Osmanlı parası hangi hükümdar döneminde basılmıştır? Osman Bey. Osmanlı Devleti ile Haçlı arasındaki ilk savaş hangisidir? Sırp Sındığı Savaşı. Osmanlı Devleti'nin içinden bulunduğu zor durumdan kurtararak Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılan Osmanlı hükümdarı kimdir? Çelebi Mehmet, yani birinci Mehmet. Türklerin Malazgirt Savaşı'ndan itibaren devam eden Avrupa karşısında ilerlemesi hangi olayla son bulmuştur? Karlofça Anlaşması. Osmanlı Devleti'nin ilk kez toprak kaybettiği anlaşmadır. Büyük çapta toprak kaybetmişti. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması. Osmanlı'da toprağa bağlı askerlerden oluşan sisteme ne ad verilir? Hangi hükümdar döneminde kurulmuştur? Tımar sistemi. Tımar sistemini kuran birinci Murat'tır. Osmanlı Devleti ilk donanmaya hangi hükümdar döneminde sahip olmuştur? Hangi beyliğin Osmanlı'ya katılması ile Orhan Bey döneminde olmuştur? Karasioğulları'nın alınmasıyla. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kazandığı ilk toprak parçası neresidir? Çimpe Kalesi yine Orhan Bey dönemiydi. Osmanlı Devleti'ni Fetret dönemine sokan Ankara Savaşı Yıldırım ile hangi devlet arasında gerçekleşmişti? Timur İmparatorluğu. Fetret dönemindeki taht kavgalarına karışmayan tek şehzade hangisidir? Şehzade Mustafa. Savaş meydanında şehit olan ilk Osmanlı hükümdarı kimdir? birinci Murat, ikinci Kosova Savaşı'nda. Osmanlı döneminde İstanbul'u ilk kuşatan hükümdar kimdir? birinci Yıldırım yani Bayezid. Dört kez kuşatmıştır. Kimi kaynaklarında ise üç defa. Yeniçeri Ocağı hangi hükümdar döneminde kurulmuştur? birinci Murat. Osmanlı Devleti'nin Batı devletlerle yaptığı ilk anlaşma Edirne-Segedin Anlaşması. Fatih Sultan Mehmet'in son seferi Otranto, İtalya. Halifelik makamı Osmanlı'ya hangi hükümdar döneminde nerenin fethiyle geçmiştir? Yavuz Sultan Selim dönemi, Mısır'ın fethi, Ridaniye Savaşı'yla. Osmanlı döneminde ilk altın para hangi hükümdar döneminde basılmıştır? Fatih Sultan Mehmet döneminde. Fatih döneminde çıkarılan kardeş katline izin veren kanunun adı nedir? Kanunname-i Ali Osman. İlk Osmanlı halifesi kimdir? Yavuz Sultan Selim. Yükselme döneminde batıya sefer yapmayan tek Osmanlı hükümdarı kimdir? Yavuz Sultan Selim.
Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi hangi hükümdar dönemindeki ve hangi olayla gerçekleşmiştir? Fatih Sultan Mehmet, Kırım'ın fethi. Osmanlı'da suçluların mallarına el koyarak devletleştirilmesi olayına ne ad verilir? Müsadere usulü. Osmanlı'da ilk öğretim mecburiyeti hangi hükümdar döneminde getirilmiştir? İkinci Mahmut. Tanzimat Fermanı hangi hükümdar döneminde ilan edilmiştir? Sultan Abdülmecid. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesinin adı nedir? Takvimi Vekai. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ile başlayıp birinci Meşrutiyet'in ilanıyla sona eren döneme ne ad verilir? Tanzimat dönemi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ardından yerine kurulmuştur. Asakiri Mansure-i Muhammediye. Osmanlı dönemi Avrupa'yı anlamda ilk modern anayasasının adı nedir? bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi Sultan Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk kez savaş tazminatı ödediği anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması. Karadeniz'in Türk Gölü, Türk Gölü olmaktan kesin olarak çıkışı hangi anlaşmayla olmuştur? Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en ağır anlaşma olan Küçük Kaynarca Anlaşması. İstanbul'un fethi için Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılan hisarın adı nedir? Rumeli Hisarı. Parantez içinde Güzelce Hisar yazılmış. Yanlış. Boğaz kesen olacak. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaptırılmış en kısa süreli meydan savaşı iki saatte son bulmuştur. Bu savaş hangisidir? Mohaç Meydan Muharebesi. Osmanlı tahtında en uzun süre kalan Osmanlı hükümdarı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman, tam kırk altı yıl. Osmanlı döneminde günümüzde Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen anlaşma Kasr-ı Şirin Anlaşması. Osmanlı Devleti İstanbul Anlaşması ile Avusturya'ya karşı kazandığı üstünlüğü hangi anlaşma ile kaybetmiştir? Zitvatorok Anlaşması. Osmanlı dönemindeki en uzun süreli deniz kuşatması hangisidir? Girit Adası tam yirmi beş yıl sürüyor. on yedinci yüzyıl Yeniçerilerin başlattığı isyanlara ne ad verilir? Merkez isyanları. Matbaayı Osmanlı'ya getiren kişi kimdir? Hangi dönemde getirmiştir? İbrahim Müteferrika, Lale Devri. üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatların genel adı nedir? Nizam-ı Cedid. üçüncü Selim döneminde Yeniçeri Ocağı'nın yanında kurulan Avrupa tarzı Nizam-ı Cedid Ocağı'nın masraflarını karşılamak amacıyla kurulan hazinenin adı nedir? İrad-ı Cedid. Osmanlı okullarında okutulan ilk yabancı dil hangisidir? Fransızca, üçüncü Selim dönemi. Rusya ve Avusturya'nın eski Bizans'ı yeniden canlandırmak amacı, amacına ne denir? Grek projesi. Osmanlı Devleti'nde gerilemenin bitip yıkılış döneminin başlaması hangi olayla gerçekleşmiştir? Yaş Anlaşması. Ermeni sorunu ilk olarak hangi olayla ortaya çıkmıştır? Berlin Anlaşması. Osmanlı halkından olan insanlara ne ad verilir? Reaya. Rusya Birinci Dünya Savaşı'nda hangi anlaşmayla çekilmiştir? bin dokuz yüz on sekiz Brest-Litovsk Anlaşması'yla.